Niyazi'ye işin aslını, astarını söyletiyorsun. Zaten sen Ergun abim Nazlı'yı sevmiyormuş artık de. O bülbül gibi öter. Sen hiç merak etme.
Neden? Sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Çakacağım şimdi elimin tersiyle ya. Oğlum şarkıcı posterim bu ikide bir değişsin. Seviyorum tabii ki. Sen Niyazi'ye öyle söyleyeceksin. Kuş beyinsiz. Ne söylerse bu teybe kaydedeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Bak, bak. Şuradan kayda giriyorsun. Kırmızı ile ikisini beraber çekince kayda giriyorsun. Çekince çıkıyorsun. Tamam mı?
Tamam da bu dediklerini sen niye yapmıyorsun?
Çünkü ben bunları yapamayacak kadar geri zekalıyım. Kuş beyinsiz. Oğlum bir iki tane abuk subuk şey söyler. Ondan sonra ben sinirlenirim, tepelerim o Niyazi'yi diye yapmıyorum.
Ha.
Sen gideceksin, Nazlı abladan vazgeçmiş diyeceksin. O da bülbül gibi ötecek.
Yani iki taraflı ajan gibi. Değil mi?
Ajan gibi iki taraflı.
İki taraflı ajan.
Sağ kalırsan sevmiyor muymuş? Sevmiyor muymuş? Sevmez olur muyum? Gerizekalı kuş beyinsiz. Delikanlı adam sevdasından vazgeçer mi?
Yani delikanlıysa vazgeçmez.
Erken mi ölmek istiyorsun? Bugün mü ölmek istiyorsun?
Hayır.
Hadi bir çay söyle.
Çay söyleme.
Hadi bir çay söyle, ben serinleyeyim hadi.
Tamam.
Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi kuzum. Hadi. Hadi.